Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velev şâ'e dileseydi, Rabbüke Rabbin dileseydi, le ceale elbette yapardı, ennase insanları, ümmeten ümmet, vahideten tek ümmet yapardı. Ümmeten bir ümmet, vahideten tek ümmet yapardı. Evet, ümmetendeki tenvin zaten birlik anlamı ifade ediyor. Vahideten tekrar bu manayı tekit ediyor, pekiştiriyor. Tek bir ümmet yapardı. Ve la yezalûne onlar olacaklar muhtelifine ihtilaf halinde. Fakat onlar hep ihtilaf içinde olacaklardır. Cümle devam ediyor. Lam eliften bunu anlıyoruz. İlla merrahime ancak rahmet ettiği kimseler müstesna. Rabbüke Rabbinin. Evet, fakat onlar hep ihtilaf içinde olacaklardır. Rabbinin esirgedikleri müstesna. Ve lizalike bunun için, zaten bunun için yani merhamet etmek için, rahmet etmek için halagahum onları yarattı. Evet, zaten o insanları buna uygun yaratmıştır. Bu rahmete uygun yaratmıştır. Ve temmet yerine gelmiş oldu. Kelimetü rabbike Rabbinin sözü. Le emleenne hangi sözü bu? Şimdi bunu açıklıyor. Le emleenne dolduracağım cehenneme cehennemi minel cinneti cinlerden ve nasi insanlardan ecmaine tamamen. Böylece Rabbinin andolsun ki cehennemi hem insanlar hem cinlerle dolduracağım sözü yerini bulmuş oldu. Ve küllen her çeşidini negussu anlatıyoruz aleyke sana min enbâi rusuli peygamberlerin haberlerinden. Rasul kelimesinin çoğulu rusul. Rasul gönderilmiş kişi, risalet e, olarak e, yine kullanıyoruz mastarını. Evet, veya mürsel olarak kullanıyoruz isim olarak. Yine nebi kelimesi nebi, enbiya e, olarak kullanıyoruz haber anlamında. Nebi haber veren anlamında. Evet. Peygamberlerin haberlerini sana anlatıyoruz. Manüsebbitü bihi füadeke. Öyle haberler ki onlar manüsebbitü sabit kılacağımız, kuvvetlendireceğimiz bihi kendisiyle neyi? Füadeke kalbini. Fuat kalp anlamında. Evet.
Peygamberlerin haberlerinden senin kalbini kuvvetlendireceğimiz bilgilerin her birini sana anlatıyoruz. Kıssa etmek, anlatmak. Evet, vecaeke sana gelmiştir. Fihazihi bu surede el hakku hak gelmiştir ve mev'izatün ve bir öğüt, bir vaaz, bir öğüt ve zikra ve bir uyarı lil müminine müminlere. Evet, bunlar da, evet, bu haberlerde sana gerçeğin bilgisi, hak yani gerçeğin bilgisi, müminlere de bir öğüt ve bir uyarı ulaşıyor. Ve gul de ki kime de lillezine la yu'minune iman etmeyenlere de ki i'melü yapın. Evet, amel etmek. Amil, amele, mamul, mamulat olarak kullanıyoruz bu kelimeyi Türkçemizde. Ala mekânetikum yapacağınızı yapın. İnna şüphesiz biz de amilûne biz de yapıyoruz, çalışıyoruz. Evet, iman etmeyenlere de ki elinizden geleni yapın, biz de yapacağız. Cümle devam ediyor. Ventaziru bekleyin. İnna şüphesiz biz de muntazirune bekliyoruz. Bekleyin, şüphesiz biz de beklemekteyiz. Velillahi Allah'a aittir. Gaybüs semavati göklerin gaybı, vel arzi ve yerin gaybı ve ileyhi sadece ona yurce'u döndürülür. Rucu' kelimesi ricat, raci, merci olarak kullanıyoruz. Döndürülür. El emru işler, küllühü bütün işler. Bütün işler ona döndürülür. Fe'budhu öyleyse ona ibadet et. Ve tevekkel ve tevekkül et, güven aleyhi ona. Ve ma rabbüke Rabbin değildir. Bi gafilin gafil habersiz değildir. Neden habersiz değildir? Amma te'amelûne yaptıklarınızdan. Göklerin ve yerin gaybı yani gizlisi yalnız Allah'a aittir. Evet, her iş ona döndürülür. Öyleyse ona kulluk et ve ona güvenip dayan. Rabbin yapmakta olduklarınızdan habersiz değildir. Süratü Yusuf'e yani Hud suresini bitirmiş olduk. Süratü Hud demiştik. Evet, Yusuf suresi nedir? Mekkiyetün, Mekki bir suredir. Ve hiye bu sure miyetün ve ihda aşrete ayeten.
yüz on bir ayettir. Bismillahirrahmanirrahim Allah'ın adıyla başlıyorum. Onun adının yardımıyla başlıyorum. Öyle Allah ki o Er-Rahmani, Rahman olan, yani dünyada hem müminlere hem kafirlere inam ve ihsan eden. Yine öyle Allah ki o Er-Rahim, Rahim olan, yani ahirette sadece müminlere inam ve ihsan edecek olan. Rahman ve Rahim olan Allah'ın isminin yardımı ile okumaya başlıyorum. Elif, Lam, Ra. Tilke, işte bunlar ayatül kitabi, kitabın ayetleridir. El-Mübini, apaçık kitabın ayetleridir. Bunlar apaçık kitabın ayetleridir. İnna, şüphesiz biz enzelnahu, onu gönderdik. Kur'anen, Kur'an olarak, Arabiyen, Arapça bir Kur'an olarak gönderdik. Lealleküm, belki siz ta'gilûne, anlarsınız diye. Anlayabilirsiniz diye biz onu Arapça bir Kur'an olarak indirdik. Nahnu, biz, negussu, anlatıyoruz, aleyke sana. Neyi anlatıyoruz? Ehsenel gasasi, kıssaların, kıssaların en güzelini. Bima evhayna, vahyetmekle, ileyke sana, hazel Kur'ane, bu Kur'an'ı vahyetmekle. Ve in künte, sen ise min gablihi, bundan önce, le minel gafilin, habersizdin. Evet, biz bu Kur'an'ı sana vahyetmekle, evet, en güzel kıssayı da anlatıyoruz. Evet, yani başka konular yanında en güzel kıssayı da anlatıyoruz. Gerçek şu ki sen daha önce bunları bilmiyordun. İz gale, hani demişti, bir zaman demişti Yusuf'u, Yusuf aleyhisselam, li ebihi, babasına demişti ki, ya ebeti, ey babacığım, inni, ben, raeytü, gördüm, ehade aşera, on bir, kevkeben, on bir yıldız gördüm. Ve şemse, ve güneşi gördüm. Vel gamera, ve ayı gördüm. Raeytühüm, onları gördüm. Li, bana, sacidine, secde ediyorlardı. Bir gün Yusuf babasına demişti ki, babacığım, ben rüyamda on bir yıldızla güneşi ve ayı gördüm. Onları bana secde ederken gördüm. Evet, sadakallahül azim.
Evet. Secde kelimesi arkadaşlar. Secde ismi faili sacidün, çoğulu sacidüne olarak gelmiş. Meful olduğu için, e, mensup olduğu için y ile mensup olmuş. Sacidine olmuş. Secde, seccade, mescit olarak kullanıyoruz. Sacit, sacide olarak yine isim olarak kullanıyoruz bu kelimeyi. Evet, şems güneş anlamında şemsiyeden kodlayabiliriz. Evet, şemsiye, güneşe engel olan, yani güneşlik anlamında. Evet. Ya ebeti kelimesine baktığımız zaman ya nida yani çağrı harfi, ebeti nedir? Münadadır. Ee, eb ve üm kelimesi, eb baba anlamında, ümmün anne, anne anlamında. Bu kelimeler mütekellim yesine muzaf olduğu zaman farklı şekillerde gelebiliyor. Nitekim burada da böyle olmuş. Ee, nasıl gelebiliyor? Yani ya ebi şeklinde mütekellim yesiyle direkt gelebiliyor. Ya da ya ebeti, ya ebete, ya ebeta, ya ebeh, ya ebetah şekillerinde gelebiliyor. Dolayısıyla burada da ya ebeti şeklinde gelmiş. Yani mütekellim yesi hasfedilmiş. Onun yerine T gelmiş diyebiliriz. Evet, o yüzden ne dedik? Ey babacığım şeklinde çevirmiş olduk. Ehade aşara on bir sayısı nedir? Mebnidir. Her ikisi de ehadede, aşarada feta üzere mebnidir. Yani asla değişmez. Evet, irabını mahallen alır. Mebni kelimeler biliyoruz ki. Evet, hazal Kur'ane. Bu Kur'an sana vahyettik dedik. Ha nedir? Tenbih harfidir, uyarı harfidir, dikkat çekme harfidir. Za ismi işarettir. El Kur'ane nedir? Müşarun ileyhtir. Za ismi işarettir. Sükun üzere mebnidir. Mahallen ise mef'ul bih olmakla mensuptur. El Kur'ane nedir? Müşarun ileyhtir. Müşarun ileyhler ismi işaretten ya bedel ya da atfı beyandır. Dolayısıyla ismi işaretlerin mahallinde aldığı irab, lafzen mebni olduğu için alamadığı, mahallinde aldığı o irab ne yapar? Müşarun ileyhte açığa çıkar. Bu bir kuraldır. Dolayısıyla yani El Kur'ane bedel ya da atfı beyandır desek, yani mübdelün minhin ya da işte atfı beyan dersek açıklamış olduğu kelimenin e, irabını almış olur. Metbu'nun irabını almış olur. Dolayısıyla ism işaretin mahallindeki irab müşarun ileyhte bu şekilde açığa çıkmış. Fetha olarak açığa çıkmış. Yani za mensup olduğu için e, işin özeti za mensup olduğu için El Kur'ane'de mensup olmuştur. Bedel e, ya da atfı beyan tevabiden olduğu için. Ahsen hasüneden ismi taftil en güzel anlamında. Evet, yine Hasan kelimesi Hasan, Hüseyin, Ahsen olarak e, bu kelimeyi de kullanıyoruz. Evet, kasas kıssa kelimesinin çoğulu.
Kur'an-ı Kerim'de geçen e, olaylara ne deniyor? Kıssa deniyor. Hikaye değil de kıssa olarak ifade ediliyor. Evet, evhayna vahiy kelimesinden geliyor. İfale geçmiş hali. Evet. Yine burada tilke isim işaret ayat e, onun haberi olarak gelmiş. Amilün amileden ismi failin çoğulu. Yine küllen bir önceki sayfada geldiği gibi külle vahidindir aslı. Vahid hasfedilmiş. Onun yerine tenvin gelmiş. Tenvini ıvaz diyoruz bu tenvine. Evet. Le emle enne mele'eden mele'e yemle'ü mil'en. Doldurmak anlamında. E, fiil muzari nefs mütekellim vahde olarak gelmiş. Mele'e yemle'ü. Y'yi e yapalım ne olur? Emle'ü olur. Sonuna nunu müşeddede gelmiş. Pekiştirme nunu. Başına da yine tekit lamı gelmiş. Pekiştirme lamı. Le emle enne olmuş. Kelimenin sonu feta üzere mebni olmuş. Hemzemiz artık feta üzere mebni. Evet. Rahime, merhamet e, kelimesini kullanıyoruz. Evet. Merhum ya da merhum kelimesini daha çok kullanıyoruz Türkçemizde. Ecmain burada yine tekit olarak gelmiş. Tekidi manevi. Tekit biliyoruz iki kısım. Ya lafzın tekrarıyla oluyor. Gel gel, git git gibi. Ya da böyle manevi e, tekit dediğimiz bir takım lafızlar var. Küllün gibi, ecme'u gibi. Bu lafızlarla da e, bir önceki lafız tekit ediliyor. Buna tekidi manevi diyoruz. Yani lafız olarak bir pekiştirme yok. Lafzın tekrarı yok. Sadece manayı ne yapıyor? Pekiştiriyor. İnsanları ve cinleri ecmain hepsini şeklinde ne yaptı? Bir önceki manayı kuvvetlendirdi. Yani bazı cinleri, bazı insanları bir kısmını değil, ecmain hepsini şeklinde ne oldu? E, manayı pekiştirmiş oldu. Burası bu şekilde arkadaşlar. Varsa sorularınız bekleriz yorumlara diyelim. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.